Evet, Çukur'un 4. sezon 27. bölümünü izledik. Üzerine biraz konuştuk. 28. bölümde neler olacağını da konuşacağız şimdi. Ve bölüm yani bazı kısımlarıyla gerçekten inanılmazdı. Hele ki final sekansıyla beni büyüledi. Bayağı keyif aldım final sekansından ve izlerken şunu düşündüm yani açık konuşmak gerekirse bu izlediğim en iyi Türk dizisi sahnelerinden aralarına kesinlikle girer diye düşündüm bunu. Ve bölüm bittikten sonra bir 15-20 dakika kendime gelemedim. Bölümü tekrar izledim o sahnesini. Çok güzel bir sahneydi. İçim içime sığmadı ve büyük bir keyif aldım. Yani bunu farklı cümlelerle, farklı şekillerde telaffuz ettim farklı insanlara ama burada bunları kullanamıyorum ama gerçekten inanılmaz keyif aldığım bir sahneydi. Araya ufak bir ek girmek istedim. Kanala destek olmak istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna lütfen tıklayın ve videoyu beğenerek de kanala büyük destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki katıl butonundan da kanala destek sağlayabilirsiniz. Devam edelim. Ama bölümler devam ediyor. 28. bölümde neler olacağını konuşmamız gerekiyor. Öncelikle şu Leyla ile alakalı bir konuşalım. Efsun kısmına geleceğiz biraz sonra. Videoyu izlemede kalın. Leyla ile alakalı birkaç tane teorim var. Leyla'nın hatırlarsanız ilk sezonda bir gazeteci vardı. Onun arkadaşı olduğu söylendi ve bunun üzerine bir hikaye arkı kurulmaya başlanacağı söylendi. Ve Leyla ile alakalı muhtemelen Cumali amcanın bitirilişinde büyük rol oynayacak kendisi ve Yamaç'la birlikte bir işbirliği yapacaklar Leyla karakteri. Bunu izleyip göreceğiz ve geçmişteki bu pavyon sahnelerinin İdris Koçovalı'nın, Cumali amcanın arasında yaşanan şeyleri de Leyla karakteri aracılığıyla öğreneceğimizi düşünüyorum ben. Eli kolu uzun ve bir gazeteci olduğu için de bu bilgilere rahatça ulaşabileceğini düşünüyorum ben. Onun dışında önümüzdeki bölümde bu bölümde hikayeler devam edecek. Bu baskınlar, depo baskınları ve onun dışında ise sünnet sahnesi, bunların devamı olacak. Sünnet önümüzdeki bölümde gerçekleşecek. Burada güzel sahneler ortaya çıkacak. Burayla alakalı tek kuşkum şu sürekli konuşulan Sultan'la Efsun karşılaşması gerçekleşecek mi ve bu düğünde gerçekleşir mi? Bunu bekleyip göreceğiz. Bununla alakalı net bir bilgi alırsam paylaşacağım bu arada. Efsun'la alakalı beklentim önümüzdeki bölümün başlangıcında bu sahnenin devamı niteliğinde sahneler görmemiz. Burayla alakalı şöyle şeyler de yazıldı. İşte acaba hani Mahir gelecek ve engelleyecek mi? Nizam kalkacak mı falan filan gibilerinden. Böyle bir şey yaşanacağını düşünmüyorum ve ben artık Damla'nın evine götürüleceğini düşünüyorum Efsun'un ve tedavisi ufaktan başlayacak. Burada en çok merak ettiğim noktalar ise Efsun'un yaralarının Yamaç'ın görmesi, yaşadığı şeyleri yavaş yavaş öğrenmesi ve Efsun'un tedavisi tabii ki de. Bildiğiniz gibi Efsun alkolik, uyuşturucuya düşmüş durumda. Hap içiyor sürekli olarak. O tam uyuşturucu değil ama bir ağrı kesici, antidepresan tarzı bir şey kullanıyor belli ki. Uyuşturucu olarak onu adlandırmadılar. Burada bunların tedavisi gerçekleşecek tabii ki. Yamaç'la birlikte birbirlerini tedavi ederek iyileşecekler ve bu sahneleri görmeyi gerçekten çok bekliyorum.
Yamaç'ın Efsun'un başına gelenleri yavaş yavaş öğrenirken yaşayacağı şeyleri de çok merak ediyorum. Önümüzdeki bölüm inşallah bu sahneler kısa olmaz ve biraz bol bol Efyam sahnesi izleriz. Beklentim o yönde. Az önce de dediğim gibi düğün sahnesini de göreceğiz ve Cumali amcanın şu depo baskınları ve yardımı, Yamaç'ın diğer amcaya yardımı falan hepsi olacak ve burada Akın büyük rol oynayacak. Akın'ı önümüzdeki bölümde aktif bir şekilde izleyeceğiz. Onun dışında benim Mahir'le alakalı ufak bir teorim var. Mahir'in Yamaç'ın tarafına geçebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü Efsun'a karşı bir göt borcu var ve Nizam'ın yaptıklarını öğrendikten sonra Mahir'in Cumali amcaya karşı olan savaşta bir yardım eli uzatabileceğini düşünüyorum ben. Bekleyip bunu da göreceğiz. Böyle bir şey olmaz ise Mahir'e karşı Yamaç'ın da ayrı bir cephede savaşması gerekecek. Burada Afganlar var tekrardan hikayeye dahil olabilecek ve Kara Kuzular da Yamaç'ın yardım alabileceği kişiler arasında. Kara Kuzuların geleceği netleşmiş durumda. Burada Mahsun'u göreceğimiz söyleniyor ve %99 ihtimalle bunu göreceğiz. Ben Afganların da burada hikayeye dahil olacağını düşünüyorum Yamaç'a yardım konusunda. Bu bölümden ufaktan onun temeli atıldı. Afganistan'dan uyuşturucu ticareti yapıldığıyla alakalı bunun alt tabanı atıldı. Bunu da göreceğiz ilerleyen bölümlerde. Onun dışında Yamaç'ın damlalarda kalacağını biliyoruz Efsun'la birlikte ve bu sahneleri izleyeceğiz. Burada yüzleşmeler gerçekleşecek Cumali ile falan. O sahneleri de izleyeceğiz. Ve Yamaç'ın psikolojik savaşı devam edecek amcaya karşı olan ve alttan alttan psikolojik savaş devam ederken ufak tefek darbeleri de indirecek. Bu bölümde altyapısı kurulan darbelerden bahsediyorum. Ve önümüzdeki bölümde net bir şekilde Aliço'nun evini alacağını da söyleyebiliriz. Yamaç sonunda burayla alakalı bir adım atacak ve bu sahne gerçekleşecek. Onun dışında ise dediğimiz gibi Akın'ın sahneleri de önümüzdeki bölümde bol bol var. Önümüzdeki bölümde Celesun'la diğer çocuğun ismi neydi unuttum ya. Meke. Meke'yi de göreceğiz bu arada. Yamaç'ın yanında yer almalarını bekliyorum. Alttan alttan destek vereceklerini düşünüyorum ben. Önümüzdeki bölümde bu sahneleri de izleyeceğiz. Önümüzdeki bölümü merakla bekliyorum. Siz neler düşünüyorsunuz önümüzdeki bölümle alakalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenerek de bana çok destek sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.